Merhabalar arkadaşlar. Ve bugün böyle bir açılım yapmak istiyorum. 14 Mart tam ay tutulması gerçekleşecek ve yeni ay doğacak. Ve tabii ki koridor başlıyor. Tutulmaların koridoru. 29 Mart güneş tutulması. Nasıl etkileyecek bize bu dönem? Çok negatif bir dönem. 14 itibaren negatif bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Tutulmalar her zaman negatif getirir. Korkutmak istemiyorum ama böyle. 15 Mart Merkür Retrosu başlıyor. Yani hepsi bir arada. <laughs> Yani nasıl en önemli konulara bizi ne etkileyecek? Burçlara yönelik bakalım. Koç burcunda. Hadi koçlara bakalım. Koçlar sizin hangi önemli olaylarından etkisinin altına kalacak? Duygu, aşk. Bakın aşk. Aşk kısmında. Yani dikkatli olmanız gerekecek. Bir seçim yapmak karar verebilirsiniz. Bakın bu dönemde asla birisiyle ayrılma gibi bir şeylere girişmeyin. Çünkü eğer ayrılık karar verirsiniz asla geri dönüş yapamazsınız. Bu kararlar, şu andaki verilen kararlar asla geri dönüş yaptıramaz. Yani bir daha bir şeyler yapamazsınız. Tamamen biter, temelli biter. Çok kritik bir dönem. Yani siz bir karar vereceksiniz. Aşk ilgili bir karar. Ben çok negatif bir şey olacağını düşünmüyorum. Ama bakın hamilelik de olabilir. Mesela ben artık hamile kalmak istiyorum. Hamile kalma kararı da olabilir. Aşk, duygu, evlilik, yuva, o tarz bir şeyler ilgili koçlar bir karar verecekler. Boğa burcu. Boğalara bakalım. Boğalar yeni bir ev. Bakın bu ev. Yeni bir 4 tane duvar yani ev. Ev ilgili siz bir karar vereceksiniz. Bakın sizin de hamilelik kartını çıktı. Siz de hamile kalmaya karar verebilirsiniz. Veya doğum yapacaksınız ve böyle bir şey yaklaşmış. O da o imkan da olabilir. Fırsat da olabilir sizin için. Torun da dünyaya gelebilir. O sevinçli bir haber alabilirsiniz. Sizin için de seçim. Bakın zaten bütün insanlar için bir seçim dönemi başlıyor. Oraya mı, buraya mı, buraya mı? Bakın hayat yolları çizmek zorunda kalacağız. Taşınma konusunda gündeme gelebilir sizin için. Boğalar taşınabilirsiniz. Yeni bir ev, yeni bir yani yuva, öyle diyeyim. İkizler burcu. İkizler sizin için en önemli olan ne olacak? Para konusunda bir dileğiniz olacak. Bakın ikizler. Çok önemli bir dilek oluyor. Bu da parasal konularda, yani para artışı söz konusu. Para artışı. Para geliyor. Bir yerde para beklediğinizse artık para geliyor. Bir kazanç artışı beklediğinizse artış var. İkizlere iyi gelecek. Çünkü bakın en çok etkilenecekler olan Başak. Çünkü Başaklardan gerçekleşecek zaten yani tutulma. Başak Burcu'nda Başak, Balık, Koç en çok. Bir de Oğlak. O birler o kadar değil bakın. O birler bak ikizler mesela, boğa, o hiç neredeyse hiç hissedemeyeceksiniz. Yani parasal konularda çok güzel bir döneme giriyorsunuz ve sizi çok sevinç yaşattıracak, sevindirecek. Ve Yengeç burcuna bakalım. Yengeç. Yengeç, bir daha söylüyorum, 2025 yılının en şanslı burçlardan birisi. Yol var. Yola karar vereceksiniz ama şu anda ben hiç tavsiye etmiyorum. Bu Mart'ın sonuna kadar, Nisan 7'sine kadar yolculuklar hiç iyi bir şey getirmez size. Birisiyle barışıyorsunuz. Bakın birisi küssün ise barışma dönemi. Aslında barışmak için ideal bir dönem. Ve kariyer konularda basamak basamak yukarıya bir fırsat yakalayacaksınız. Ve Aslan Burcu ve ben içindeyim. Bakalım bize ne bekliyor aslanlar? Kendimizi sevmeye başlıyoruz. Artık kendi düşüncelerimizi en önemli olan düşünceler olacak. Bakın hukuksal işlemler varsa bizim, bakın bunlar yapacağız. Bakın bunlar hukuksal işlemler söz konusu olabilir. Kendimizi seveceğiz. Kendimize özen göstereceğiz. Mesela şu anda en güzel dönemi herkes için. Sigara bırakmak, zayıflamak, yani bir şeyden kurtulmak yani. Kötü ilişkide de öyle. Kötü ilişkide kurtulmak da aynı o şeyin içinde. Parasal konularda biraz dikkatli olman lazım aslanlar. Yani çok fazla harcamayalım bu ara. Çünkü parasal konularda ekonomi çıktı yani. İdari çıktı. Ve Başak en çok siz etkileneceksiniz. Çünkü Başak Burcu'nda tutulma gerçekleşiyor arkadaşlar. Dikkat! Parasal konularda çok dikkat etmesi gereken bazı konular var. Bir ve iş, para ve iş. Bakın para ve iş Başaklar dikkat diyorum. Yani bazı seçimler önünde gelecek sizin. Çok dikkatli seçimler, karar verin. Çünkü tekrar söylüyorum, kararlar değişilmez. Verilen karar tamam, nokta. Daha da asla vazgeçemezsiniz. Onun için para ve iş konusunda dikkat diyorum Başaklar. Bu konular üzerinden tutulmaları sizin hayatınıza bir yani dönem noktası, dönüm noktası. Ve terazi burcu. Teraziler bakın parasal konulardan bir dikkat diyor. Yani çünkü bir para harcama gibi, büyük bir harcama gibi söz konusu olabilir. Hukuksal bakın sizin ayrılık olabilir. Teraziler bu dönemde ayrılabilirsiniz. Resmi olarak eğer birisinden bir boşanmak istiyorsunuz, ayrılık kararı verebilirsiniz bir. İki, mahkeme açabilirsiniz. Mesele çünkü burada mahkeme var. İlla da boşanma söz konusu değil. Teraziler mahkeme açabilirler. Bazı konular mesela miras meseleleri veya başka konular mahkeme söz konusu olabilir. Hukuksal bir mahkeme. Ve Akrep burcuna bakalım arkadaşlar. Akrep. Akrepler parasal konularda dikkat.
Birisi zorla, bakın bir daha çok aktivasyon yaşayacaklar dolandırıcılar. Feci şeklinde dolandırma olayı yüksek bir döneme giriyoruz. Yani parasal konulara aman diyorum, aman akrepler. Kendine dolandırtmayın. Yani sonra üzülebilirsiniz. Bakın üzülebilirsiniz. Kimseye para kaptırmayalım. Akrepler bu konuda çok dikkat. Bak çok dikkat. Ve yay burcuna bakalım. Yaylar. Aşk. Ay sevinçli bir haber. Ay yaylar evlenmek kararı mı veriyorsunuz? Bekar yaylar için bir aşk kapı açılıyor. Evlilik kapı açılıyor. Aşk kapı açılıyor. Evli olanlar için de hamilelik kapılar, mutluluk kapılar. Ay yaylar <laughs> size tutulma bir şans getiriyor. Ve Oğlak burcuna bakalım. Oğlaklar sizin için de bakalım ne olacak bu dönemde. Bir dönem bitiyor, bir dönem başlıyor sizin hayatınızda. Yeni bir dönem. Bakın adeta bir şey bitiyor. Nokta, nokta. Yani noktalıyorsunuz hayatınızı ve tekrar başlıyorsunuz. Tekrar yeni bir kapı açılıyor. Sizin kararınız üzerinde yeni bir kapı açılıyor oğlaklar. Yani çok kritik bir dönem. Bak doğru dedim, oğlaklar çok etkilenecekler. Çok kritik bir dönem yaşayacaksınız. Aman aman dikkat ediniz, yani bayağı kritik. En kritik sizsiniz şu anda, şimdilik çıktınız da. Kova burcuna bakalım arkadaşlar. Para geliyor. Kovalar kendinizi artık seveceksiniz. Resmi işler var. Mesela kredi ise kredi. Çünkü resmiyet olan bir banka işi. O tarz bir şeyler var ve para. Para akışı söz konusu. Kendinizi seveceksiniz. Artık kendinizi sevme zamanı geldi. Ve balık burcuna bakalım. En çok siz de etkileneceksiniz. Siz Koç ve Başak ve Oğlak dedim. Kendinizi sevme zamanı geldi. Hukuksal işlemler sizin de olabilir. Bir şey imza, böyle devlet işi, bu tarz bir şeyler. Ve kariyersel konulardan sizin için balıklar aslında fırsat bu. Aslında bu bir fırsat. Fırsat gösteriyor. Ve size ait bir fırsat. Çok da fazla dillendirmeyin. Biraz gizli saklı kalsın. Mutluluklar diliyorum.